Tekrar merhaba. Bir önceki videoda hatırlarsanız kapak tasarımında ev, zemin, araba, bulutlar ve uçağı yerleştirmiştik. Bazıları hareketliydi, bazıları sabit duran yaptık. Şimdi bir de burada artırılmış gerçeklik ortamında metinsel ifadeler ekleyelim buraya. Bu kapak olduğu için bu kapağı ben şöyle sağ tıklıyorum. Bir metin ekleyeceğim. Bakın 3D objelerin içerisinde bakın burada geliyorum. 3D text var. Bunu yazıp tıklıyorum. Text'i tıkladığımızda bakın şöyle bir şey geliyor. Ve şunu dikkatini çekiyorum. Bakın sanki pikseller belli gibi bir şey gözüküyor. Şimdi ben text'i bir daha burada tıklıyorum arkadaşlar. Bakın burada text'te birçok özellik geliyor. Burada font size 0 yazmış. Mesela bunu 500 yazdığımda arkadaşlar şöyle birazcık küçültelim. 500 yazdığımızda pikselleri artık gördüğünüz gibi, hatta şöyle bir new text'i tıklayayım. Pikseller en azından net oldu fakat çok büyük oldu. Fakat bunu ne yapacağız şimdi biz? Scale ile çok güzel küçültebiliriz. Yani buradaki font size'ı büyüterek pikselleri ben şey yaptım. Artırdım. Daha net okuma sağladım ve bunu zoom özelliğini düşürterek de bu şekilde yine skala küçültme işlemiyle şöyle iyice yaklaşalım. Evet. Şöyle gelsin. Tamam. Şimdi bunu ben şöyle yapacağım. Birazcık daha büyüteyim isterseniz. Şunu tıklayarak, şuradan tıklayarak her yönden şöyle büyütüyorum. Tamam. Fakat bunun şöyle gözükmesine rağmen bunu getirip ben şöyle amacım bunu şuraya tam şurada şöyle bunu buraya yaslamak arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bunu yukarıdan baksak nasıl gözükür? Heh. Şimdi bence daha şey oldu. Bunu ben buradan tutarak şu şekilde tam yukarıdan baktığım için tamam. Bir de şöyle yapalım. Nerede şu an bizim metnimiz? Çok aşağıdaymış. Hemen yukarı getirelim. Tamam. Bir de şuradan çevirelim. Sanki burası tamam gibi. Şöyle bakalım. Çok büyük arkadaşlar değil mi? Bakın altta bu şey olduğu halde. Ben şimdi şöyle yine zoomlama özelliğiyle bunu birazcık daha küçültüyorum. Küçültüyorum. Şöyle yapıyorum. Ve bunu pardon Command S diyeyim. Çünkü oranlı olsun. Çok da büyük olması aslında iyi değil arkadaşlar. Her yönden küçülttük. Yön bilgisiyle şu şekilde kaydıralım. Şöyle. Şöyle yandan bakalım. Yukarıda oldu herhalde. Bir bakalım. Şöyle hatta. Evet, bayağı yukarıda olmuş hatta. Şöyle. Şuradan indirelim.
Birazcık zoomlayalım. İndirelim. Tamam. İndirelim. Aslında şurayı Y bilgisini şuradaki yani şu aslında bizim kapakta ki sıfırdı. Mesela buradaki Y bilgisini ben sıfır yapsam tam indirmiş olurum. Böyle bir şey de yapmış olabiliriz. Şimdi yine bir yukarıdan bakalım. Şöyle tam şuradayken bakın sanki şöyle yapmak daha iyi gibi. Şöyle bir görelim. Tamam. Aslında şunu da birazcık daha şuraya sabitleyebilirsem. Yine yukarıdan bakalım. Evet, şimdi sanki şu şekilde oldu gibi. Çok büyük bir yazı tabi. Yine bunu şöyle şunu tıklayarak birazcık daha küçülteyim. Yine tıklayarak birazcık daha bunu şöyle yine gün bilgisiyle bakıyorum. Burada sıfır gibi. Şuradan bakayım. Burada da sanki suyun altına inmiş gibi yine text'i tıklıyorum. Böyle birazcık küçük bir işlem yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bence şu an olduğu gibi. Tamam. Şimdi Hello World yazıyor. Ben buradaki şurada Hello World kısmını siliyorum. R kitap diyorum arkadaşlar. Tamam. Ve bunu şöyle ortaya sabitlemesini isteyeceğim. Şöyle hemen kaydırıyorum. Konum bilgisi büyük ihtimal şey olmadı. Birazcık yukarıda yine gözüküyor sanki. Tamam, bunu yine indirelim. Sıkıntı değil. Böyle ayarlayabiliriz. Şimdi gelelim. Şimdi bunu yaptık. Şimdi ben bundan bir tane de şunu mesela şunun ismini rename diyeyim. Şöyle rename diyorum. Bu isim olsun bunun ismi. Küçük harflerle yazalım. İsim. Yani kitabın ismini kastediyorum burada. Bak kapağı üye gördüğünüz gibi kapağın içerisinde. Şimdi ben bunu şöyle sağ tıklayarak pardon şurada sağ tıklayarak duplicate yapıyorum. Ve bunu alıyorum. Duplicate yaptığım ikinci üyeyi şuradan kaydırıyorum. Şöyle kaydırıyorum. Ve bunu da şurada rotation'da deneyelim bir. Y'yi 90 derece döndürünce olmuyor. Y ile alakası yokmuş o zaman. Ben bunu yine sıfırlayayım. 0. X'i mesela 90 derece döndürünce ne yapıyormuş? Evet, X'i döndürünce tam dönüyormuş gördüğünüz gibi. Ben tam bunu istiyordum. Ve bunu da şöyle şuradan yan bakarak şöyle hemen hemen şöyle bir indirelim. Tamam. Ve bunu da olabildiğince de keep yapalım. Tamam. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Buraya da yani şunu da sağ tıklayayım. Rename diyeyim. Yazar diyeyim buna da. Ve bunun içerisine de R kitap değildi. Buraya Buğra et işareti Enes yazsın mesela. Tamam. Bunu da yaptık. Fakat burada ben şöyle bakalım. Burada font style şu rengini böyle ben bir kırmızı yapayım isterseniz. Şöyle bir ton yaptım. İlginç bir ton oldu. Olsun. Amacımız burada konuyu öğrenmek arkadaşlar. Şu şekilde bir renk yaptım. Şimdi burada fontu bakın burada Arial seçilmiş. Burada başka şeyler de seçilebilir. Fakat ben yine bir şey göstermek istiyorum. Google Fonts'a gidiyorum. Ve buraya biraz önce yazdığım Buğra Enes'i yazıyorum. Hatta et işaretini de koyalım yine. Şöyle et işareti şu. Evet. Şimdi bakın bunu yazınca şurada fonts.google.com sayfasından bahsediyorum. Türkçe karakter yumuşak G olduğu için bakıyorum ki yumuşak G'yi mesela bakın burada şu fontu kullandığımı yumuşak G gösteremiyormuş. Böyle bir bilgi sağlanmada da yardımcı oluyor. Örneğin mesela şunu beğendik diyelim. Bunu tıklayalım. Bu şekilde internetten farklı mesela burada Download Family diyelim arkadaşlar. Evet, şimdi buradan Open Show in Finder diyelim. Klasörden bunu OAST olarak bunu sildim. Şimdi bakın burada şöyle bakalım. Güzel fontlar burada. Şimdi ben bunu şöyle aslında OAST dediğimiz şu Oswald pardon. Şimdi ben şeye gidiyorum. Projeme gidiyorum. Şu bizim assetlerim burada. Yine resource bizim kaynaklarımızın olduğu yer resource. Bu isimlere takılmayın arkadaşlar. Siz de kendi isterseniz kendi klasör yapınızı değiştirebilirsiniz. Buradan create diyerek bir tane folder oluşturuyorum ve bu da fontları tutsun. Fonts diye isim veriyorum. Tam tersini yazdım. F'si büyük olacak. Diğerleri küçük olacak. Fonts diye yazdım ve bunu tıklayıp şöyle şöyle küçülteyim. Ben folder'a şunu da açayım Downloads klasörünü. Buradaki Oswald'ı ben buradan çekip buraya atıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde bundaki birçok font özelliğinde buraya çekmiş oldum. Tamam, şimdi çok güzel bir şey yaptık. Ve burada yazar kısmında şunu ben tıklayayım. Statik olarak bakın burada birçok mesela bold'u deneyelim. Yazarı tıklayıp bakın buradaki şu font kısmı var ya, herhangi birini çekip bırakabilirsiniz. Çekip bıraktığımızda bakın şu şekilde gözüktü. İsterseniz şunu çekip bırakın. Şu şekilde gözüktü. Şunu çekin bırakın. Sırayla. Mesela bu olsun. Ve şunu da şöyle hafif ortalıyormuş gibi yapalım. Bu şekilde de fontları alıp ilgili fontu burada deneyebilirsiniz. Şimdi bu haliyle şöyle bir deneyelim bakalım nasıl bir görüntü oldu. Kapağı açıyorum ben yine uygulamada. Şöyle tuttuğumda bakın R kitap Yan yazıyor. Ve altta da gördüğünüz üzere Buğra Enes yazıyor. Yazının rengi o şekilde. İsterseniz rengini de değiştirebilirsiniz. Kapağımızı da bu şekilde tasarlamış olduk. Dilediğiniz gibi yukarıdaki metni yan tutabilirsiniz, açılı yapabilirsiniz. Özgürsünüz. İstediğiniz yere konuma yerleştirerek projenize bu şekilde bir kapak tasarımı yapmış olabilirsiniz. Bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.